Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, hanenize, kesenize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim ve çok kıymetli hanımlar. Bugün yine sizlerle çok güzel bir model öreceğiz. Ben her zamanki gibi şöyle zincirimin üstüne şöyle kenar işledim. V şekli üç tane sık iğne olarak başladım. Ben bunu tekrar sizlere anlatacağım. Modelim tam olarak çıkmış değildir. Ve birlikte öreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Tek bir tane sık iğne ve şu V şekli yere beş tane trabzan. iki üç dört beş bir iki üç dört tane zincir ve bir iki üç tane sık iğne ve şöyle ikinciye battım sık iğneyi ve bir iki üç dört doladım. Tek sık iğne yaptık ve V şekline tekrar bir iki şöyle üç dört beş beş tane şöyle bakın sık iğne, bir iki üç dört tane zincir geldik. Buradaki üç tane sık iğnenin ikincisine battık. Şöyle bir tanesini bıraktık, ikinciye battık. üç dört zincir, eksik çektim herhalde. Evet. bir iki üç dört beş.
bir, iki, üç, dört. Geldik. Şöyle ikinci sık iğneye battık. bir, iki, üç, dört tane zincir ve kenar işliyoruz. Şöyle batıyoruz. bir, iki. Şöyle bakın. Burası çok biraz geride kaldı. Düzeltelim onu. Evet. Şöyle battık. İkinciyi de battık ve geri döndük. Evet. Tekrar şöyle üç taneymiş. Evet. Bir zincir. bir, iki, üç. Şimdi buraya kadar zincir çekiyoruz. altı tane kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani benim böyle söylemem, e, bazımızın ipi ince olabilir, kalın olabilir. Onun için e, ölçerek de çekebilirsiniz zincirleri. beş tane sık iğne işledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geldik. Şuraya battık. Burayı da beş tane sık iğne işleyeceğiz. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başa kadar bu şekilde iki, üç, dört, beş. Şöyle.
Evet. Devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik ve kenar. bir, iki, üç. Çevirdim. Şöyle bakın. Modelim çıkmaya başladı. Bu sırada da dört tane sık iğne işleyeceğiz. Burası kenar. iki, üç tane. bir, iki, üç zincir ve şurayı V şekli yapıyoruz. Bir trabzan, iki zincir ve aynı yere bir trabzan daha. bir, iki, üç zincir, dört tane, iki, üç, buradan iki tane, beş, dört, üç tane, bir, iki, üç, V şekli, bir, iki, bir, iki, üç. Dediğim gibi üç zincir, şöyle bir, iki, üç, kenarlardan birer tane kalıyor. üç, bir, iki, bir, iki, üç. Sık iğne, şöyle bir, iki, bir, iki, üç. Sık iğne, iki zincir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç. Burayı da V şekli, iki zincir, bir, iki, üç tane zincir ve kenarı işliyoruz. iki, üç, çevirdim. Devam ediyoruz. Ve şuradaki beş tane işlediğimiz trabzanları şimdi buraya işliyoruz. üç zincir, beş tane trabzan. Buradaki dört, beş bademlerimizin biri bitmeden diğeri başlıyor. bir, iki, üç. Burada üç taneydi. Bir tane batıyoruz. Şöyle bakın. bir, iki, üç, beş tane örüyoruz. Bakın şöyle. Şu beş taneyi şimdi buralara, şuralara örüyoruz. Bu beşli başladığımız beşli bitti. bir, iki, üç. Şimdi bu bittiği için burada başladı. Yenisi başladı. Biri bitti, diğeri başladı. üç, dört, beş. Evet, sonuncu beşli trabzanı örüyoruz.
Burayı yaptığımız işlemlerin aynısını bunlara da aynısını işleyeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Bir zincir, dört tane, iki, beş tane. İlk önce beş tane. iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş. Tam yazlık bir model. Şal için uygun, yelek için uygun. Yani süveter olur. Yazlık, mevsimlik, şahane model. Şimdi şu sırayı yapıyoruz.
Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şuraya batıyoruz. bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şöyle batıyoruz. bir, iki, üç. beş tane trabzan. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şöyle modelimizin başlangıcı V şeklinin üstüne modelin kurulumu, modelimiz çıktı. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Evet değerli takipçilerim, çok kıymetli hanımlar, arkadaşlar, benim modelim çıktı. Bakın şöyle çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Ki böyle bu güzel modellerden haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim. Çok kıymetli hanımlar.